Tuvalette bile rahat yok diye bir laf vardır, biliyor musun? Baba, kapının altından küçük bir el görürsün. Ne yapıyorsun oğlum, gider misin lütfen? Uzay gemisi inşa ediyorum. Ne renk baba? Kahverengi uzay gemisi yapıyorum. Tamam, Allah Allah.
No one else is, but you are. Bay J.
Sizi burada gördüğüme gerçekten çok sevindim. Çünkü sunmam gereken bir programım var. Adım Bay J. 25. gurur yılımda Power FM'de %100 canlı yayında karşınızda olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize güzel bir akşam diliyorum. Evet, yağmurlu günler bitti. Havayı koklayan adamı duydunuz. Isınıyor artık. Ben dün çok fazla motosiklet kullandım. Çünkü ya zaten 3 tane toplantınız olduğu zaman İstanbul'da arabada kullansanız motosiklette bayağı bir kurye veya kamyon şoförü kadar yol kullanıyorsunuz. Sonra gece kız arkadaşlarımda kaldım. Yok, gerçekten kız arkadaşlarım. Yok yani arkadaşım, kız arkadaşım diyorum. Bana bak! Arkadaş arkadaş. Yani evet, planım sevgilime gitmekti ama yollar, trafik filan şu bu, gidemedim. Bu kız arkadaşlarım da kahveye çağırınca okey dedim, geleyim ama gece için sevgilimle bir plan yapmıştık. Planı değiştirmeyi düşünmüyorum, size de uyarsa geleyim dedim. Sorun değil dediler. Bizim zaten bir planımız yoktu. Siz sevgilinle ne plan yaptıysanız onu yaparız. Ben de kızlara okey akşam görüşürüz dedim. İçimdense şöyle dedim. Güzel. Bu özgüven aslında benim kendime ait bir özgüven değil. Tamamen sahte. Çünkü bir gün kızların erkekte özgüveni çok beğendiğini duymuştum ve şöyle demiştim. Lanet olsun! Sonra yine kendi kendime demiştim ki, hep kendi kendime farkındaysanız hiç arkadaşım yok. Hiç arkadaşım yok. Kendi kendime. Dedim ki oğlum Bay J, sen yetenekli bir oyuncusun, yetenekli bir tiyatrocu, muazzam bir yalancısın. Özgüveni olan biri gibi davranman çok kolay. Romantik biri diye geçinirdim eskiden ama hadi yapmayın. Bayağı bir değişti mesele. Yani 2016 yılında eskiden romantik sayılan herhangi bir şeyi yaptığınızda geri tepiyor. Ne mesela romantizm? Mesela yüksek topuklu giymiş, kırık tahtalardan bir merdiven var. Çıkmanız gerekiyor, onu kucağınıza almanız mesela. Biliyorum çok tatlıyım da günümüz kadını yemeğe çok meraklı. Bu yüzden bu hareketi yapmadan önce kendinizi bilin, gözlerinizle bir tartın, kızı kaldırıp kaldıramayacağınızdan emin olun. <laughs> Çünkü orada iki şekilde rezil olabilirsiniz. Birincisi, eğilirsiniz kızı kaldırmak için, hamle yaparsınız. Hiçbir şey yerinden kıpırdatamayabilirsiniz. Diye kalırsınız orada. Hık diye kalırsın. Bakan herkese rezil rüsva olursunuz. Kızı şişman olduğunu işaret eden bir hareket yaptığınız için kızı da kaybedersiniz. Kaldırmayı becerirseniz ama ancak kaldırabiliyorsanız ve kondisyonunuz bir yerde bitip kızı düşürürseniz...
Ve taşıdığınız kadar merdiveni aşağı geri düşerse sakın tekrar gidip kaldırmaya yeltenmeyin. Gerçek bir zaman kaybı, onu söyleyeyim. Modern kadın kapısını tutarsanız aynı aptalca diye düşünüyor. Kapımı açamayacak kadar güçsüz ve ona muhtaç olduğumu düşünüyor. Artı geri kafalı. E bak bebeğim, senin için elimden geleni yapıyorum, tamam mı? Feminizm Derneği toplantısı şu tarafta. Hadi canım, hadi küselim. Allah Allah ya. 25 senelik kariyerimde hep bunu vurgulamaya çalıştım. Bu dünyaya zarar verip bugünkü haline getirenler ben ve porno film oyuncuları değiliz.
Okay, let's go.
Tek başına 20 ahlak zabıtasını meşgul etme kapasitesi olan bir insan. İyi bir sopa lazım. Ya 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 ya.
Oh my god, oh my god.
Ya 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 ya.
Okay, let's go.
Ne yapacaksın? Sesimi sample olarak kullanıp müzik yapan Engin'i dava edeceğim. Ne öyle ya? Muz Cumhuriyeti mi arkadaş burası? Öyle birinin sesini alacaksın. Ama benim için, benim programım için yaptığı için tabii. İyi akşamlar dinleyiciler. Benim adım Bay J. Ve en iyi en yeni müziğiyle Power FM. Aslında misal yani hemen hemen her yerin en iyi müziği. En iyi en yeni müzik. Öyle. Ve Türkçe konuşuluyor bu radyoda. Bakın bana güvenmeniz lazım. 25 senedir Türkiye özel radyoculuk sanayisinde boy gösteriyorum. Ses çıkarıyorum diyelim. Bay J sesin çok etkileyici diyen kızlara cevap bile vermiyorum, biliyor musunuz? Çünkü bu kızlardan bana hayır gelmiyor. Sesime aşık oluyorlar. Sonra ne yaparsak yapalım konuş benimle, bir şeyler söyle, adımı söyle gibi abuk sabuk bitmek tükenmek bilmeyen taleplerde bulunuyorlar. Asabım bozuluyor. İstemiyorum. Bakın 20'li yaşların başında kadınlar hakkında hemen hemen hiçbir şey bilmiyordum. 45 yaşındayım, hala bir yığın cevaplanmamış soru ve bilinmezlerle doluyum. Açık konuşacağım. Yani bir şeyler biliyorum, bir şeyler biliyorum ama asla kendimi bu işin hocası, profesörü ilan edemem. Yalan olur. Kim söylüyorsa yalan söyler çünkü sadece birlikte olduğu kadın kadar biliyordur. Kadınların her biri ayrı bir vaka. Onu ne yapacağım? Genç arkadaşlara şu şekilde izah etmeye çalışacağım. Genç erkekler, bakın okyanusta tek başınıza bir tahta parçasına tutunuyorsunuz. Susuzluktan ölmek üzeresiniz. Sürüklene sürüklene ilerlemişsiniz ve bir ada görüyorsunuz. Adanın üzerinde 15 tane dünyanın en çirkin, en kıllı, şişman kadınları var. Dişleri yok ve tek gözleri yok. Neyse, ana fikri anladınız. Fenalar yani. Bu ada yakında, yüzme mesafesinde ve susuzluktan haliniz kalmamış. Bir yanda da 5 misli uzaklıkta bir başka adada 15 tane böyle erkek dergilerinden fırlamış manken gibi kadınlar. Ama bu güzel kadınların adasına yüzeceksen yolda bir tane büyük, büyük beyaz köpek balığı var. Ölene kadar gittiğin adada kalacaksın. Hangi adaya giderdin?
Genç erkeklerin aklındakini biliyorum. Köpek balığı olan adayı denerdim. Çünkü gençken bilgisizlik ve anatomi ve metabolizmanın ittirmeleriyle bu seçimi yapmak çok doğal. Bir kere 30 yaşın üstünde olan herkes Jaws filmini görmüştür bir kere. Böyle bir gerçek var. Evet. Evet. Ama o değil tabii. İşte bu yaşta ben şunu yapardım. Çirkin kadınların adasına yüzüp tamamına aşık olduğuma inandırıp kendime bir tekne inşa ettirip güzel kızların adasına giderim. Şimdi çünkü 45 yaşındayım. Hiçbir şey için acelem yok. Ölmek için de öyle. Hiçbir şey için acelem yok. Bir de şunu unutmamak lazım. Güzel kadınlar aralıksız dırdır yapmaya başladıklarında size çirkin adadaki kadınlardan daha çirkin gibi görünmeye başlayacaklar. Açık konuşacağım. Kadınları çok seviyorum. Her birini. Her birini. Ama kısa süreler için. Neyse ki dünyada çok fazla insan var. Bebekleri seviyorum. Tekrar çocuk sahibi olacak mısın Bay J diyorlar. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Kısmet işi onlar. Bebeleri seviyorum. Konuşamıyorlar mesela. Düşüyorlar filan, gülüyorum. O iyi bir şey de böyle büyüyorlar. Şapkayı giymiş, yan çevirmiş. Ne haber babalık diye soruyor. Benim zamanımda öyle bir şey yapamazdım. Babalarımız disiplinliydi, sertti. Babam bana şey dese, oğlum şapkanı yan giymişsin diye, ben de şey desem, hayır baba acayip cool bir olay, havalı duruyor desem, babam şey derdi. Ya şapkanı düz giy ya da ben kafanın şeklini şapkanın yönüne göre ayarlayacağım. <laughs> Neyse. Kadınlar, çocuklar, biz erkek adamlar. Dünya çok karışık bir yer. Bu yüzden bu meslekten ben daha en aşağı 30 sene ekmek yerim. Power FM'de Bay J ben. Depresyondaydım, evlendim. Depresyonum paranoyaya, paranoyam şizofreniye dönüştü. Sonra yavaş yavaş bedenim çürümeye başladı. Önce eklemlerim gitti. Sonra hipertansiyon başladı. Reflü oldum. Bir ara frengi oldum. Bunun evliliğimle bir alakası yok. Sayarken hepsini saymak istedim, o kadar.
You're listening to Bay J on Power FM.
Ağustos'un 16'sı. Umarım güzel bir salı akşamı geçiriyorsunuzdur. Buradan uyarmak istediğim bir kalabalık var. Herkesin ne hali varsa görsün, yapmayacağım uyarı falan. Öyle. Bay J benim adım. Terbiyeli efendi bir kişiyim. Çünkü annem babam beni döverdi. Şimdi kanun çocuklarınızı dövmeyin diyor. Annem beni spatulayla döverdi. Spatulayla. Arkadaşlarımla oyuna dalardık. Çocuğuz, işimiz bu. Dalıp gitmek, koşuşmak, gülüşmek. Sonra arkadaşlarımla eve giderdik. Annem spatulayla bekliyor. Arkadaşlarım vay derdi, annen kek mi yapacak bize? Ben de onlara şey derdim, gitseniz iyi olacak.
Babam oyuncak kamyonumla dövdü belki bir keresinde benim. Allah uzun ömür versin. İkisini de çok seviyorum bu arada. Dönemin adetleri, geleneğiydi bunlar. Çocuk psikolojisi dediğiniz zaman mesela boş boş bakardı insanlar suratınıza. Ben bakıyorum. Efendim? Ne? Ne? Ne psikolojisi? Şikayet etmek değil maksadım. Ama bir şey vardı. İşte babam beni oyuncak kamyonunla dövmüştü. Yani evde hiçbir şey kalmadı değil mi? Bir terlik, tahta parçası, şamdan falan hiçbir şey yoktu. Oyuncak kamyonumla. Üstelik yılbaşında al Noel Baba getirdi diye verdikleri kamyon. Ondan sonra benden Noel Baba'ya saygı, sevgi beklemesi gibi. Noel Baba benim için işkence ve dayak gereçleri getiren zalim bir karakter. Üstelik iyice gaddar, yılın en eğlenceli ve pozitif zamanlarından biri olan yılbaşında getiriyor. Ondan sonra bana neden akli dengen yerinde değil Bay J, neden düzgün bir aile hayatın yok, neden kadınlara bu kadar takıntılısın diye soruyor. Arkadaşlar, hayatta kadınlardan başka bir şeyim yok. Dua edin uyuşturucu bağımlısı olmadım. Çünkü bilirsiniz biz zengin ve ünlüler çok uyuşturucu kullanırlar. Biz zengin ve ünlüler. Ben değil. Benim ihtiyacım yok. Doğduğumda beni zaten iksir kazanına mı düşünme? Ben Oburix gibiyim. Her zaman hazır, her zaman tetikte, her zaman dinamik, her zaman istekli, her zaman değişime ve harekete hazırım. Evet. Yani öyle bir şey olmadıysa bile öyle hissediyorum. Belki de hiperaktifim bilmiyorum ama eğer işime yarıyorsa bir takım ruhsal ve akli bozuklukları çok güzel kullanmayı bilirim. Karım diyor ki neden adam gibi bir koca olamıyorsun? Ben de ona diyorum ki benim suçum olduğunu mu düşünüyorsun? Beni bu hale getirenler utansın diyorum. Evet. Ah. Bu programı sunmayı çok seviyorum sevgili dinleyiciler. Umarım ben bunu sevdiğim sürece siz de dinlemeyi sevmeye devam edersiniz. Yoksa işim bitik, karımın çantaları eskimeye başladı çünkü. Evet. Ama bazı işaretler var. Eğer bunlara rastlarsanız kreşinizi değiştirmenizi tavsiye ederim. İlk gün eve gelince oğlunuz şunu soruyorsa, bizim uydu erotik kanalları alıyor mu? O gün ne yaptıklarını sorduğunuzda çocuğunuz şu cevabı veriyorsa, hiç, bir düzine daha tişört diktik sonra da oyuncak monte ettik. Neden ki?
You're listening to Bay J on Power FM.
Selam herkese, iyi günler, iyi akşamlar. Burası Power FM. Belki beni de duymuşsunuzdur Bay J. Belki televizyondaki adımla tanıyorsunuzdur, Bergüzar Korel. Evet. Uzun hikaye, bir gün vaktimiz olduğunda anlatırım. Uzun hikaye. Evet. Ne habersiniz? Ben çok seviyorum ünlü isimlere takılmaya. Medyatik oldukları için bana karşı tavır almayacaklarını düşünüyorum. Hala sokaktaki insanın kaldırabileceği şakaları kaldırabileceklerini göstersinler diye takılıyorum. Mesela Okan Bayülgen'i çok çok severim. Her zaman takılırım programda. Bir kez bile avukatı avukatımı aramadı. Evet. Gerçi son kız arkadaşımdan 5 gündür haber alamıyorum. Öyle bir küçük problem var ama Okan abiyi arayacağım.
Okan Bayülgen'le ilgili en çok sevdiğim şeyi size söyleyebilir miyim? Kızmasın bana, belki biraz özel olabilir ama beni gördüğü zaman sevgilim nasılsın deyişi var. Ama yani size bir şey söyleyeyim mi? İyi ki doğmuşum Okan abi diyorum. İyi ki doğmuşum da bunu duymuşum. Ne haber sevgilim? Her yerde tanışıklıklarım, arkadaşlarım var. Eşcinsel arkadaşlarım var. Başka tür tür arkadaşım var. Bu eşcinsel birlikteliklere karşı olanlara bir şey söylemek istiyorum. Bakın ben de tabii ön yargılı yaklaşıyorsun başta ama şu <clears throat> gay evliliklere karşı olma meselesi biraz uzamadı mı ha? Tıpkı bir kadının bir erkeği sevdiği gibi, bir erkeğin bir kadına olduğu gibi aşık oluyorlar, ilişki yaşıyorlar. Gerçekten bu ilişkiden mutluluk duyuyorlar. Bırakın, rahat bırakın. En azından dünya nüfusunun dünyanın sonunu getirmesine katkıları olmayacak. Ki dünya öyle sona erecek. Şu anda bence birçok dünyayı yöneten birkaç tane merkez var ya. Çok ciddi söylüyorum, laboratuvarda dünya nüfusunun yarısını falan öldürecek bir virüs üzerinde çalışmıyorlarsa ha ben de adam değilim. Al sana komplo teorisi. Ay. Ay ne bileyim ya. Benim bir kız arkadaşım evime taşınmak istediğini söyledi. Ben de evli olduğumu hatırlatınca... Evet, aynen yani aynen şu şekilde geçti konuşma. Çok isterim. Ancak <clears throat> karım yani çok eşlilik herkesin kabul edeceği bir şey değil. Hani ben de öyle trilyoner falan değilim ki karım aman deyip hayatını yaşasın falan. Ay, artı çok önemli bir şey var. Çok eşliliği bırakın, tek eşlilik boğuyor beni. Ha, bilmiyorum. Yani evde birileriyle yaşamayı sevmiyorum. Hep kavga çıkıyor. Bir tane ev var. Herkes kendi hegemonyasını istiyor. Kavgalar çıkıyor. Ben kavga etmekten nefret ediyorum. Beni kimseyle yüzleştirmeyin. Allah rızası için en ufak tartışmada bile moralim o kadar kötü bozuluyor ki. Başkası kavga edince de moralim bozuluyor. Böyle dünyanın sonu gelmiş gibi hissediyorum. Bu yüzden zaten sürekli değişik değişik insanlara ihtiyacım oluyor. Bir kez tartıştığım biriyle bir daha iletişim kuramıyorum. Yoksa serseri, aldatan, eş değiştirmeyi seven bir insan değilim. Buna mecbur olduğum için yapıyorum. Psikolojim bozuk. Evet, annemle babam bir yandan, yani yaşlandınız, 250 yaşındasınız. Artık biraz boynumu sıkmaktan vazgeçebilirsiniz. Artık eğitilmeye, disipline edilmeye, terbiye edilmeye ihtiyacım olmadığı gibi bunun mümkünatı da yok. 45 yaşındayım Allah aşkına ama ya.
Annemin zaten bir tane sloganı var. Sloganını söyleyeyim mi? Herkesin bir sloganı vardır. Annem diyor ki, beni dinleseydin şimdi villaların, otomobillerin, bankada balya balya paran olurdu. Bu arada annem 55 senelik ev hanımı. Evet. Bu kadar büyük ticari atılımlara sebep olacak ne biliyor olabilir? Geçen gün aramış beni. Baban 10 dakika gecikti eve, gidip bir bakar mısın? Nereye anne diye sordum. Annem hala böyle Beyoğlu'nda herkesin birbirini tanıdığı küçük mahalle yaşamında sanıyor bazen kendini. Babam ya Kemal amcalardadır ya bahis oynuyordur. Köşedeki bahisçide ya da bankta uyuyakalmış falan olabilir. Bak işte biliyorsun evladım nerelere gittiğini. Hayır bilmiyorum. Bilmiyorum, 28 yaşında evinizden ayrıldım. Nasıl yaşadığınızı, tam ne yaptığınızı bilmiyorum. Siz de benim ne yaptığımı bilmiyorsunuz. Evet evliyim, işte çocuğum var önceki eşimden falan. İşe gidip geliyorum ama bilmiyorsunuz. Anlatmıyorsun ki. Anlatamam. Anlatamam. Teknoloji beni bozuyor. Evlenmeden önce son sevgilim benden SMS'le ayrıldı. Otomobil kullanıyordum. O da yanda oturuyordu. Evet yani şaka şaka yok valla. İnternette chat odalarına giriyorum sık sık. Arkadaş bulma sitelerine ve burada birlikte maç izleyecek kanka bulmaktan bahsetmiyor. <clears throat> Biliyor musunuz? Arkadaşlar sadece herpesliler için arkadaş bulma sitesi var bir tane ayrı. Sitenin adı internet. <laughs> Ya bu herpes çok acayip bir virüs. Ben 16 yaşımdayken kaptım. Bir kızdan öpücük hastalığı diyorlar. İlk seferini çok ateşli falan geçiriyorsunuz. Ama sonraları daha soğuk geçirdim. İnsan ilk günkü gibi devam edemiyor. İlişkiler sönümleniyor zamanla. Evet. Havayı koklayan adamın deyimidir sönümlenmek bu arada. Onu da hatırladım. Yoksa ben asla öyle bir şey kullanmam. Özel ilişkide bulunduğum insanlar özelde de dinliyorlar. Üstelik yönetmenin edisyonu. Programda olmayan şeyler var. Üstelik yönetmenin yatağında. Aa, evet, evet. İyice dağıttığınız zaman mesela sabah, ertesi sabah uyanıyorsun mesela bir gözün yok. Menajerim bazen gecenin bir yarısı arayıp uyuyor muydun diye soruyor. Hayır diyorum. Afrikalı Zulu kabileleriyle ilgili araştırma yapıyordum. Aslında hiç ilgimi çekmiyor ama sen ararsın diye oyalanmaya çalışıyordum. Her iş çok önemli. Her iş çok önemli. Ama benim işim, kendi işim hepsinden daha önemli diyebiliyorsanız bu dünya için bir şeyler yapabileceğinize inanabilirsiniz arkadaşlar.
Bay J ben Power FM'de. Evet, belki tam olarak ayık değilim ama dünyanın en önemli işini yaptığıma inandığım için asla gevşemeden büyük bir dikkat ve sevgiyle, coşkuyla hafta arası her akşam burada görevimin başında oluyorum. Tam olarak ayık değilim derken yani öyle kendimi kaybedecek tiplerden değilim. Şeylere kanıyorum ben. Sinemalarda içecek reklamları, içki reklamları ya da bir yerlerde içki reklamları olduğunda filmler kandırmacalı. Çünkü sert görünümlü erkekler ne bileyim ava çıkıyorlar, sonra ne bileyim bir içki içiyorlar ya da ne bileyim bir barda herkes içip şarkı söylüyor. Gerçeği yansıtmıyor. Benim tecrübelerimle de sabitlediğim gerçekler ışığında daha doğru bir reklam mesela şöyle: sabah saat 5, şehir merkezinde bir arka sokakta kilodu üstünde olmayan bir adam bir çöp konteynerine çişini yapmaya çalışıyor. Daha gerçekçi olan bu. Aşağıdan yukarı doğru isabet ettirmeye çalışıyor. Sonra da slogan geliyor. Saat sabahın 5'i. Tam kröpş zamanı. Şimdi Alman adı olunca güven veriyor ya. Bir kere reklamda mükemmel bir dublajcı var. O da kimin hayali bu? Ha? Slogan büyük ihtimalle şöyle okumalı. Saat sabahın 5'i. Tam kröpş zamanı. Arkadaşlar sanırım kariyerimin sonlarında bir yerdeyim. Çünkü bu hafta sonu bir yaşlılar yurdunda stand-up gösterim var. Ve bu ikincisi. İlkinde sinir krizi geçirip sahneden indim. Arka taraflardan bir kadın bütün gece şöyle bağırdı. Hiçbir şey duymuyorum. Sonunda teyze o zaman ön tarafa gel diye bağırdım. Ne diyorsun, duymuyorum diye, gerisini hatırlamıyorum. Gözlerim kararmış. Bir de alıngan oluyorlar. Yani yaşlı şakaları yapıyorum. Hani durumumuza gülelim ki daha kolay atlatırız psikolojisi. Bu kadar çok mesela cinsel şaka yapmamın sebebi de o aslında. Evet. Durumumuza gülelim de. Adamın biri o kadar yaşlıymış ki biri ona yaşına uygun davran lütfen dediği anda ölmüş. Adam o kadar yaşlıymış ki nüfus kağıdı seri numarası 00001. Kadın o kadar yaşlıymış ki fast food restoran var ya bir tane krallığı, daha prensken tanıyormuş. Evet. Ay dayanam, nasıl gülmüyorlar ya. Bu arada bir tecrübeyle aydınlatayım sizi. Kafanıza atılan takma diş acıtıyor. Yani ısırmak kadar değil ama acıtıyor. Ama paraya ihtiyacım var. Bazen arkadaşlarım bana niye İspanyolca biliyorsun diye soruyorlar. Öğrendim çünkü öncelikle kolay geldi. Doktor, doktor. Restoran, restorante. Futbol, futbol. Amerikan futbolu, futbol americano. Yeah, Bunlar bugün bitecek. %70'e varan indirimler. Üstelik pahalı modellerle aynı kalitede. Hastalanmaz, sümüğü akmaz. Radyo programı sunar.
Bay J.
Bu arada Facebook'taysanız ve fan sayfamı hala takibe almadıysanız inşallah en beğendiğiniz insanla randevuya çıkmadan önce saçınızı deve yalar.
On Power FM.
Aa, dinleyiciler. Evet, buraya bugün sizin için geldim. Evet, bu paraya da ihtiyacım var. Aa, evet, karım radyo programımın popülaritesi bittiği anda beni terk eder. Bu yüzden dinleyeceğiniz show bu baskılar altında hazırlanmış mükemmel bir şovdur. Gülecek, eğlenecek ve burada duyduklarınızı başkalarına da anlatmak isteyeceksiniz. Ancak telif yasaları çerçevesinde bunu yapamazsınız. Kullanmaya başladığımız şifre sistemi yüzünden diliniz tutulur, çeneniz çıkar, hiçbir şey anlatamazsınız. Çözüm, dostlarınıza beni dinlemelerini söyleyin. Hoş geldiniz. Sağ olun. Boşanmak sevgili dinleyiciler, mutluluğa giden yol değilmiş. Chicago Üniversitesi'nde çalışan bir araştırmacı boşanmanın illaki daha iyi ve mutlu bir hayata götürmediğini keşfetmiş. 5232 mutsuz evliliği olan insan üzerinde yapılmış araştırma, diş sıkıp evli kalanların en az boşananlar kadar mutlu ve huzurlu olduğu ortaya çıkmış. Bazısı danışmanlara gitmiş, bazısı ortak karar evliliğini yürütmeyi öğrenmiş, bazı diğerleri ise para sorunları ve aldatmanın zamanla kaybolup gittiğini fark etmiş. Aldatmanın izleri zamanla kaybolmuş ha? Aa, evet. Özellikle de kadın kocasının dilini kestikten sonra. A, pardon, dil mi dedim? <laughs> Pardon, şey diyecek. Neyse, iyi olmuş dilimin sürçtüğü. Hiçbir kadının aklına yeni ve saçma sapan fikirler getirmek istemiyorum burada. Evet. Bazısı kafayı dağıtmak için DJ olmuş. <laughs> Bazısı cehennemde yaşamına adapte olabilmek için pratik yapmış. Ve birçok vakada kulak tıkacı çok işe yaramış. Bazısı yeniden aldatmış. Bazısı aldattığı kadını aldattığı kadını aldatmış. Bazısı aldattığı kadını aldattığı kadını aldattığı kadınla başka bir kadını aldatmış. Hayat bu. Aldanıyoruz, aldatıyoruz. Sözüm meclisten dışarı, siz yapmazsınız biliyorum. Nedenini anlamakta zorlanıyorum ama biliyorum. Siz bilirsiniz, siz bilirsiniz. İleride bir gün dünya benim söylemlerimi kitap haline getirip bir birlikteliğe başlayacak yeni insanlara, yeni bir birlikte başlayacak insanlara ansiklopedi olarak satılacak. Bu yüzden yazdığım her şeyi saklıyorum. 1586 yılında Sir Walter Raleigh ilk defa yolculuğundan İngiltere'ye dönerken yanında tütün getirmiş. Tabii siz de tahmin edersiniz, birkaç sene öncesinde filtreyi icat eden adama piyango gibi olmuş bu. Evet. 1890 yılında sanatçı Vincent van Gogh kendi silahından çıkan bir kurşunla Fransa Auvers'de öldü. <laughs> Yaşamak için bir sebebim yok. Bütün resimlerim birer felaket. <laughs> Hadi seni gidin mızmız çımçık adam. Al eline şu fırçayı, boyamaya devam et. Resimlerin sayesinde 200 tane soygun filmi çekecek ileride. Telifleri yollarız. <laughs> Kemancılardan biri arkadaşımdı. Bilet ister misin diye sormuştu. Ben de söylemesi ayıp mı olur bilmiyorum ama yani bir keresinde bedava lavman yapıyorlardı. İlk adını yazdıran ben oldum. Öyle söyleyeyim. Tanrım bu korkunç, bakamayacağım. Tanrı hepsini korusun. Bay J'nin Power FM'deki şovuna hoş geldin.
You're listening to Bay J on Power FM.
Merhaba, iyi akşamlar dinleyiciler. Adım Bay J. Bu radyonun demirbaşlarından biriyim. Reytingim düşene kadar tabii. Yani öyle heyecanlanmayın. Öyle demirbaş derken. Patronun oğlu değilim yani. Ama buna asla izin vermiyorum. Vermeyeceğim. Ben bu parayı size yedirir miyim arkadaşım? Kedi olalı bir fare tuttum. Başka kedilere oynatır mıyım o fare leşini ben ha? Evet. Evet, bu akşam da... Yani ben bilmiyorum. Bu akşam da yani olağan zırvalarımı dinlediniz. Programı tükettik, bitmek üzere. Ben aslında şiddet, kötü duygular, seks, hastalık ve aklınıza gelebilecek bütün tatsız şeylerden arındırılmış bir program getirmeye çalıştım. Yine her zamanki gibi olmadı. Evet, bugün bu benim hemen hemen her yaz başıma geliyor. Deodorantımı iş yerinde unuttum ve mecburen eşimin deodorantını kullandım. Ve belki inanmayacaksınız ama çocukken ablamla aynı odada yatardık bir yaşa kadar. Ben ortadan bir çizgi çizmiştim odada. Çizginin ablam tarafına geçersem kız olacağımı zannediyordum ben. Oysa ki sonradan tabii biraz büyüyünce bir erkeğin kız olması için çizgiyi geçmekten biraz fazlası gerektiğini anladım. Çizgiyi ortadan kaldırmak gerekiyormuş. Evet. Ay, güzel bir akşam geçirdik beraber. Ağustos ayının 16'sı geldi. Bayram tatili bir aydan az zaman kaldı. Biraz dişinizi sıkmanız gerekecek. Ben sizin iyi tipler olduğunuzu biliyorum. Çünkü beni dinliyorsunuz. Evet, yani Rahibe Tereza'ya hayranım diyen birinin kötü kalpli olmasını bekleyemezsiniz, öyle değil mi? Benim için de lütfen. Ya Rabbim günahlarımı affet, kendimi Rahibe Tereza'yla mukayese ettim. Neyse, ben şunu anlamakta zorlanıyorum. Annemlerin evinden ayrıldıktan 3 ay sonra annemlerin bodrum katında yaşamaya başladım. Ben evet. Sonra dayanamadım daha fazla. Daha doğrusu onlar gürültüye dayanamadılar. Bu arada benim suçum değil. Kız manyağın tekiydi. Özür dilerim ama ya benim hiçbir suçum yoktu. Bu sefer de bir arkadaşımın kanepesinde yaşamaya başladım. Dedi ki bu olacak gibi değil dedim. Ben en iyisi evleneyim de rahat edeyim. Şimdi 46 yaşımda. 17 gündür salon kanepesinde uyuyorum. Bu ne zaman sona erecek ha? Yani size bir şey söyleyeyim mi?
Yani şu an kendi evime çıksam, boşansam, bekar evime çıksam kendime yatak yerine büyük bir kanepe almayı düşünüyorum. Gerçekten 3 metre uzunluğunda ve derin. Çıktığım kızlarla ayak ayağa yatmak zorunda kalacağım. Önemli değil. Ayak başa, baş ayağa. Bugün buradan kızlara bir mesaj yollamak istiyorum. Lütfen beni bir süre aramayın. Bir eşim var ve bu defa sadık kalmaya çalışıyorum arkadaşlar. Nasıl? Hayır, tabii ki cinsiyet değiştirmedim ama tabii yani hani Bay J'nin bir tek kadına sadık kalması normal adamın eşcinsel olmasıyla aynı anlama geliyor. Bakın, bakın insanlar değişir. İnsanlar değişir. Bizim diğer insanlar olarak yanımızdaki, karşımızdaki ve etrafımızdaki insanlardaki bu değişimleri olgunlukla kabullenmemiz gerekiyor. Buradan eşime sesleniyorum. Sen çok değiştin, çok değiştin deyip durma lütfen. Evet tamam değiştim ama o kadar da radikal değişmedim. Belki de ne bileyim, yani ne bileyim değişmesem şu anda bana bakıp aa bak salak galiba diye gösterirdin değişmesem. Hani yaşadığım değişimlerin bir kısmı hoşuna gitmedi, bunu anlayabilirim. Yani ben de benden ortaya çıkan bu serseriyi çok tasvip etmiyorum ama hey, hayat bu. Her zaman çıkamazsın, bazen ineceksin. Life is a roller coaster baby. Ha? Bu da senin inişin bebeğim, benimle birlikte oluşun senin inişin, çok üzgünüm. Dünyada olup biten bütün kötü şeyler için çok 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 üzgünüm arkadaşlar. Ama hepsini biz yapıyoruz. İyi akşamlar.